Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, üç Nisan tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle kalem kalem karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Toyota'dan tutun Skoda'ya tüm modellerin fiyatları açıklandı ve Nisan ayındaki gelen son değişiklikleri size paylaştık ki bayilere gittiğiniz zaman zamdan indirim mi, indirimden zam mı, aynı fiyatlar mı, bunlara hakim olacaksınız ve bayide indirimli fiyat varsa onları da ne kadar ne olduğunu bileceksiniz. Ve Peugeot arkadaşlar, bildiğiniz üzere Peugeot Mart ayında üç kere fiyatlara zam yaptı. üç Mart, on Mart ve yirmi Mart, bakın listemizde mevcut. Nisan fiyatları açıklandı arkadaşlar. Nisan fiyatlarına baktığımız zaman yirmi Mart'taki fiyatlarla aynı, bir değişiklik yok. Bunu buradan belirtelim. E, bayilere gittiğiniz zaman mutlaka yine daha önce olduğu gibi Stellantis grubunda indirimli fiyatlar olacaktır. Ama Mart ayında üç kere zam geldiğini unutmayın arkadaşlar. Ondan sonra bir indirim gelecek diyerekten kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.